Ediyoruz. İlk konuğumuz Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün. Barış, hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem, merhaba, yayınlar.
Merhaba. Barış, istersen bugün Borsa İstanbul'un performansıyla başlayalım. Gün büyük bir nasıl diyelim destek aslında bulduğu bir piyasayla karşılaştı sanıyoruz ki Borsa İstanbul'da yatırımcılar hızlı bir alışa doğru yöneldi. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii şimdi Borsa İstanbul'a bakıyoruz, yükseliş eğilimini sürdüğünü görüyoruz. Şu aşamada %0.52'lik tam olarak karşımda ekran olduğu için görebiliyorum. Bir yükseliş eğilimi var. Yani tabii küresel çaptaki risk iştahı devam ettiği müddetçe bu da Borsa İstanbul tarafına olumlu olarak yansımaya devam ediyor. İlk aşamada herhalde bunu söyleyebiliriz. İşte bu sabah baktığımızda yine ABD vadeleri pozitif taraftaydı. Açılıştan sonra da Avrupa tarafına bakıyoruz. Şu anda orada da mesela DAX'ta %2'lik bir yükseliş var. Şimdi tabii bu birkaç etkene de bağlı. Özellikle Haziran ayı başı itibariyle bu virüs etkisinden çıkmak konusunda adım atmaya başlandıktan sonra ilk aşamada hemen ortaya konan konu ikinci dalga gelecek miydi? Bunun endişesiydi. Buna bağlı olarak bazı işte veriler, vaka sayılarındaki artışlar günden güne gelmeye başladı, artış yönünde. Fakat baktığımızda ekonomilerin aslında canlı kalma konusundaki isteğinin bir adım önde olduğu bir süreç ve bunun da yani finansal piyasalara baktığımızda borsalar üzerinden de hala alım iştahının devam edeceği şeklinde bir yön belirlemekte olduğunu görüyoruz. Nitekim baktığımızda mesela bu sabah gelen PMI verileri özellikle Avrupa tarafında ilk olarak Fransa'dan geldi ve 50'nin üzerinde bir sonuçla karşılaşıldığını gördük hem imalat hem de hizmet PMI verilerinde. Almanya ve Avrupa bölgesinde de yine yukarı yönlü eğilimin devam ettiğini görüyoruz. Yani aslında beklentiler ve istekler şu anda ekonomilerin bir an önce toparlanması yönünde ve bu da aslında hani bir süredir ortaya konan bazı harfler vardı. İşte L şeklinde mi olacak, U mu olacak, V mi olacak?
Evet.
Bunu da biraz daha önünü görmesi konusunda ilk işaretler olarak da belki de yorumlamak gerekiyor. Piyasanın algılaması olarak baktığımızda piyasa V şeklinde olabilir mi acaba? Bu PMI verilerini gördükten sonra borsalardaki toparlanmanın V şeklinde olmasından sonra ekonominin de bu şekilde toparlanabileceğine dair bir görüş şu anda herhalde fiyatlıyor. O açıdan da bakarsak Avrupa tarafı pozitif, ABD tarafında da pozitif. Bir taraftan da şuna bakmamız lazım herhalde. Dün Amerika'nın Trump'ın danışmanlarından Navarro'nun bir açıklaması vardı. Kendisine yöneltilen soruda Bu ticaret anlaşması ne durumda diye o bir anlaşma bitti açıklamasını yapmıştı ama kısa sürede Trump'tan bunun yalanlanmasının gelmesinin de en azından bugünkü risk iştahı anlamında etkili olduğunu herhalde belirtmemiz gerekiyor.
Evet.
Şimdi buradan Borsa İstanbul'a yeniden bakarsak şu anda %0,43'lük bir yükseliş var.
Hı hı.
Yani bugün en yüksek 116.279'u görmüşüz. Ve baktığımda şöyle bir durum var. Son iki güne, geçtiğimiz iki güne bakarsak işlem hacmi biraz daha zayıf kalmış durumda. Biraz bunu takip etmemiz gerekecek diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir açıdan da şuna dikkat ettim ben. Bazı teknik göstergelerde aşırı alım seviyelerinde hala devam ediyoruz. Mesela RSI'ye baktığımızda bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Şu anda 84'lü seviyelere gelmişiz. Ya ben bunun örneğini ne zaman gördük bu seviyeyi diye baktığımda 2013 seviyesine gidiyoruz. En son 84 seviyesine 2013 senesinde ulaşmış ve orayı gördükten bir süre sonra da 35'e kadar geri çekilmiş.
Hı hı.
Yani bu aslında biraz dikkat etmemiz gereken noktaları da işaret ediyor. Hem bugünkü işlem hacmindeki düşüş eğilimi hem de gelinen noktalar itibariyle teknik göstergedeki bu aşırı alım noktalarına ulaşılmış olması biraz düzeltme eğilimlerinin, hala aynı şeyi söylüyorum, devam ediyoruz belki alımlara ama olması gerektiğine dair de görüşümü burada biraz daha pekiştiriyor gibi söyleyebilirim.
Hı hı.
O yüzden bakarsak bugün hem işlem hacmindeki biraz düşüş hem yükselişin, onu da şöyle ekleyeyim istersen.
Hı hı.
16 Haziran'dan itibaren 110 binli seviyelerden hızlanan bir hareket vardı Borsa İstanbul'da ve o günden sonra meydana gelen yükselişi içerisindeki bugünkü en zayıf olanı gözüküyor.
Hı hı.
O yüzden biraz daha dikkatli ve temkinli olacağımız bir yükseliş hareketinden Borsa İstanbul açısından bence bahsetmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Zaman zaman geri çekilmeler görebiliriz bu görüntüyle birlikte ama işte 110 bin, 112 bin bölgesi, biraz daha aşağıda 108 bin seviyeleri düzeltmeler olursa eğer takip edeceğimiz yerler olacak.
Evet.
Ama ana trendin şu genel görüntüde ikinci dalga endişelerinde olumsuz fiyatlamasının şu anda olmaması neticesinde de baktığımızda yukarı yönlü olmaya devam edeceğiz şeklinde diye de ana trendi o şekilde de söyleyebilirim.
Hı hı. Evet, aslında Barış çok güzel özetledin. Borsa İstanbul'la ilgili ancak benim çok sorum var. Yani şöyle ki sorularım var. Birincisi sektörler bazında, ikincisi ise önümüzdeki dönemlerdeki Borsa İstanbul'un karşılaşabileceği risk unsurları nelerdir? Çünkü istersen ilk soruyla başlayalım. Şimdi sektörler üzerinde değindik ya, bugün de bankacılık sektörü çok ön plana çıktı. Özellikle Bakan Albayrak'ın açıklamalarında da bankacılık sektörüyle ilgili oradan beklenen destekler vurgulandı.
Evet.
Birincisi senden şöyle bir bankacılık sektörünü dinleyelim, sonrasında devam edelim yine Borsa İstanbul özelinde.
Şimdi tabii bankacılık sektörü şu anda yani kamu bankaları öncülüğünde kredi teşviği konusunda son derecede aksiyonu yüksek bir şekilde davranıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani proaktif bir şekilde hareket ediyorlar. İşte aktif rasyosunun da gelmesiyle birlikte ve bunda zaman zaman yapılan bazı düzenlemeler ve son yapılan zorunlu karşılıkla ilgili yapılan düzenlemeyle birlikte biraz daha işte tüketici kredilerine yönelik, biraz daha işte kamu bankalarından ziyade diğer bankaların da biraz daha kredi verme isteğini arttırması yönünde bazı hamlelerin atıldığını bu noktada görüyoruz. Ama baktığımızda tabii düşük faiz şu anda ortamı var. Bu mevduat tarafına da şu anda yansıyor aktif rasyosu tarafından bakıldığında ve kredi maliyetlerini de aynı zamanda aşağı doğru çeken bir unsur. Yani mevduat maliyetlerinin aşağı gelmesi de bankacılık açısından iyi bir konumu işaret ediyor. Fakat çok ciddi oranda bir kredi patlaması var. Kamu bankaları özelinde tabii bunu özellikle görüyoruz. Ve özel bankalar üzerinde de bunu gördükten sonra sonraki aşamalarda aslında önemli olan konu burada bu kredilerin yavaş yavaş geri ödenmesi konusunda ekonomik aktivitede ne yönde olacağımız. Herhalde bu aşamada herhalde dikkat edilecek konu burada bu olacak. Bankaların özellikle karlılıklarının korunabilmesi açısından da herhalde en önemli faktör bu olmalı diye açıkçası düşünüyorum. Yani baktığımızda göstergeler açısından durum ne ifade ediyor diye söylediğimizde yani çoğu bazı göstergeler mesela bugün de açıklanan tüketici güven endeksinde mesela toparlanma olduğunu görüyoruz. Mesela 62.6 olarak bir değerle karşılaşıldı. Burada geçtiğimiz bir önceki aya göre %5'lik bir artış var. İşte maddi durum beklentisinde bir artış var. Ekonomik durum beklentisinde de %4,5'luk bir artış var. Yani bunlar özellikle eğer ikinci dalga önemli bir şekilde Türkiye ekonomisini de vurmaz ise özellikle büyümeye dayalı bazı politikalarla birlikte biraz daha toparlanma eğilimleri bankacılık sektörüne olumlu yansıyabilir. Bu da hisselere olumlu olarak belki de yansıyabilir diye açıkçası ben düşünüyorum. Şimdi tabii şöyle de bir şey var. Bunu da bir baktım yani yayına gelmeden önce. Mesela banka endeksi oldukça ucuz kaldı. Bu hepimizce malum. Mesela özellikle 1 Ocak'tan itibaren baktığımızda 31 Mayıs'a kadar geçen süreyi baz alırsak eğer ki işte ekonominin açılması noktasından 1 Haziran'dan sonra bunu eğer baz alacak olursak sonrası süreci, yani bankacılık endeksi 1 Ocak'la 31 Mayıs arasında %24'e yakın değer kaybı yaşamış. Nedeni belli. İşte yaşadığımız bu belirsiz süreç, yabancı çıkışlarının çok yoğun olması ve hisse senetleri tarafında daha çok endeks dışı olan tabir ettiğimiz hisselerin talep görmesi bu duruma sebebiyet verdi. Fakat şimdi şöyle bir durum var. Haziran başı itibariyle durum biraz bankacılık endeksi lehine dönüşmüş gibi duruyor. Bugünü tabii biraz hariç tutmak lazım. Bugünkü sonuçları geldikten sonra biraz değer kazanımı biraz azalacak ama mesela düne kadar baktığımızda %9,5'luk bir artış var bankacılık endeksinde. Mali endekste de %10,5'luk bir artış var. Bu ikisi 1 Ocak'la 31 Mayıs arasında negatifti yani. Birisi %24, birisi %17 eksi taraftaydı. O yüzden de sonraki süreç yani yılın ikinci yarısı itibariyle bahsettiğimiz bu öncü beklentilerdeki iyileşme devam ederse, Virüste ikinci dalga endişesi çok ciddi oranda ekonomiyi vurmaz ise, ki ben bunu beklemiyorum bu aşamada. O yüzden bu taraftaki toparlanmanın da devam edeceği bir süreci yaşayabiliriz. Bu sonraki aşamalarda belki de endeksin de daha yukarı seviyeleri görmesine de olanak sağlar diye de açıkçası söyleyebilirim.
Evet, Barış, kesinlikle dediğin gibi ben de ikinci dalgada ekonomik aktivitenin pek de bozulacağını düşünmüyorum. O yüzden de sanki yatırımcıların risk algısı biraz daha, değil mi, aşağı doğru çekilmiş durumda. Şimdi biz Borsa İstanbul'daki hikayeye bakacak olursak geçtiğimiz dönemlerde belli bir teknik seviyenin üzerine gelmesi için yabancı yatırımcı desteğini çok önemsiyorduk ve bunu sürekli her programda neredeyse dile getiriyorduk.
Aynen, aynen. Doğru.
Şu an görülüyor ki eksi faiz ortamı aslında çok da yabancıya ihtiyaç nasıl diyelim, ihtiyaç doğurtmadı. Yani yerli yatırımcı yetiyor mu sence ilerleyen dönemde de, çünkü Merkez Bankası'nın faiz kararlarını da bekliyoruz. Buradan gelecek olan kararlar çok da faizin artacağı yönde değil.
Hı hı.
Beklentiler zaten bu yönde. Borsada yükseliş sence yerli yatırımcıyı biraz daha o belli noktalara taşır mı?
Evet. Şimdi bu aslında hani endeksin geldiği seviye itibariyle de baktığımızda biraz daha evet, sorgulanması gereken bir soru herhalde. Yani bu noktaya gelirken az önce de konuştuğumuz gibi ciddi oranda yerli yatırımcının bir katkısı var bu noktada. Ve gelinen bu yükselişteki en önemli faktör de endeks dışına gelen hisselere alımların etkisi ve diğer hisselerde de alımlar oldu tabii ki. Ama bunun 100 endeks üzerinde yukarını oluşturduğu etkiyi bu noktada. Yani tüm endeksi hesaplarsak 100 endeksin de o derecede yükselmiş olduğunu görebiliyoruz. Şimdi tabii yerli yatırımcının özellikle şu son günlerde, işte yani son yıl, bir yılda diyelim daha doğrusu, devam eden faiz indirimleri nedeniyle tabii ki mevduat faizindeki ciddi geri çekilmeyi burada göz önünde bulundurduğumuzda doğal olarak bir getiri arayışına girmiş olduğunu görüyoruz. Yani bu noktada işte Borsa İstanbul'da daha çok algı biraz daha oluşmaya başladı ve yatırım sayıları hızlanmaya başladı yerli yatırımcı anlamında ama bu hareketler 30 endeks ya da 50 endeks gibi piyasa değeri yüksek hisselere şu ana kadar tam olarak oluşmadı gözüküyor. Bunun sağlanması lazım biraz. Yerli yatırımcının bu tarz hisseleri de değerlendirmesi, yani orta uzun vadede yatırım amacıyla hisse senedine de yönelebiliyor olması lazım. Çünkü bu tarz hisselerde biraz daha uzun vadeli yatırımcı olmak özellikle temettü geliri olarak bakıldığında biraz daha fayda sağlayabilir. Yani yatırımcı bakış açısının yerli yatırımcı nazarında biraz daha bence değişiyor olması lazım. Bunu sağlayabilirsek diğer hisseleri de biraz daha belki de algının arttığı noktada belki görüyor olacağız diye düşünüyorum. Ama tabii ki yabancı yatırımcı oldukça önemli. Özellikle yabancı fonlar üzerinden bize gelecek yeni yatırımlar Borsa İstanbul üzerinde bahsettiğimiz 30 endeks içerisindeki hisseleri hareketlendirebilecek potansiyele sahip olacaktır. Bunu da önümüzdeki süreç içerisindeki gidişata bağlı olarak belki de karar vereceğiz.
Ekonomik anlamdaki gidişatımızın yanında CDS tarafındaki gidişatımız ne olacak? Risklerimizi ne ölçüde aşağı doğru çekmeyi başarabileceğiz? Aynı zamanda borsadaki bazı kısıtlar var. Bunlarla ilgili ileriki aşamalarda hangi aksiyonlar alınacak? Bence bunlar da özellikle belirleyici olacaktır diye düşünüyorum. Ama şu aşamada Merkez Bankamızın da devam eden faiz indirim sürecini göz önünde bulundurduğumuzda Borsa İstanbul'da daha fazla yerli yatırımcının gelmesiyle o tarafa doğru ilginin de, yani borsanın ilgisinin de devam edeceğini açıdan da söyleyebiliriz.
Evet, Barış, bir diğer sorum yine Borsa İstanbul'la ilgili. Şöyle ki Borsa İstanbul'da sen de değindin orta ve uzun vade. Şimdi yatırımcılar orta ve uzun vadede belli ki bir takım endişeler taşıdıkları için kısa vadeli işlem yapıyorlar. Sence borsa için genel, yani riskli piyasalarda nasıl diyelim, orta ve uzun vadede bu tarz piyasalar ne gibi riskler aslında taşıyor? Yani yatırımcıların kafasında ne var, neye aslında biraz daha odaklanmak gerekir?
Şimdi burada tabii ki en önemli herhalde ön plana çıkartabileceğimiz konu, hani kendi yani ülkemiz özelinde söyleyebileceğimiz konu burada enflasyon. Yani enflasyonun gidişatının yukarı olduğu bir ortamda faiz de düşük kalıyorsa eğer, elinde parası olan bir kişi doğal olarak o parasında değer kaybı yaşayacak Türk lirasında. O değer kaybını özellikle bertaraf edebilmek adına en hızlı şekilde nerede değerlendirebilirim dediğinde doğal olarak bu en yani yatırım yapılacağı yer olarak şu anda borsayı görüyor. O yüzden de kısa vadede Borsa İstanbul tarafını tercih ediyor. Yani uzun vadede yaşanabilecek belirsizlikler anlamında neler söyleyebiliriz? İşte ekonominin uzun vadede ne gibi riskler içereceğine dair gelişmelerin işte bilinmez olduğu, özellikle şu anki içinde yaşadığımız süreç, koronavirüs süreci, bununla ilişkili olarak hala bir belirsizlik durumunun da hakim olduğu, ekonomilerin ne ölçüde ne kadar sürede desteklemeye devam edileceği hükümetler bazında, işte merkez bankaları bazında, bunların da özellikle büyük şirketlere ne gibi katkılar sağlayacağı, bu şirketlerin özellikle ekonomik anlamdaki gidişata bağlı olarak ne derecede performanslarını ileri boyuta taşıyabileceğine dair belirsizlikler herhalde en önemli riskleri bu noktada oluşturuyor. Dünyanın geneline baktığımızda zaten etkilenmiş olduğumuzdan dolayı bu virüsten yani geniş manada bir ticaret hacminde de tabii ki bir düşüş meydana geldi. Her ne kadar son zamanlarda bir kıpırdanma, bir toparlanma eğilimleri olsa da özellikle ihracat odaklı çalışan şirketler Türkiye'de bu noktada tabii önemli zorluklar yaşıyor. Perakende sektörü tarafına baktığımızda ya da hizmet sektörü tarafına baktığımızda özellikle yine içinde yaşadığımız bu virüs süreci nedeniyle orada da bazı kısıtların olması bu şirketleri olumsuz anlamda etkiliyor. Yani orta uzun vadeli periyotta herhalde bizim şu içinde bulunduğumuz sürece göre değerlendirdiğimizde en önemli riskler bunlar olarak ortaya çıkıyor. O yüzden de ileriye dönük belirsizliğin olduğu ortamda ve yüksek enflasyonun da olabileceğine dair beklentinin olduğu bir ortamda dolara ulaşmanın da bu noktada biraz daha maliyetli geldiği bu ortamda şu anda yerli yatırımcı tabii ki daha çok kısa vadeli düşünmeyi tercih ediyor diye açıkçası o tarafta söyleyebiliriz.
Evet, peki o zaman ben bugün yine artış halini alan altın tarafına da dönmek istiyorum. Altın ons fiyatı 1770 dolar seviyelerinde Barış.
Evet.
Yani dün diyorum ki alım fırsatı doğuruyor mu? Yok, bu seviyelerde olmaz diyoruz. Sonra yarına 20 dolar farkla uyanıyoruz. <laughs> Sen nasıl yorumluyorsun altının bu gidişatını?
Valla ben altın tarafında hep alım yönlü yorumlar yapıyorum. Hala da yapıyorum. Yani o konuda değişmedi görüşüm. Ve şu anda da bakıyorum 1767 dolara gelmişiz.
Evet.
Yani bu aslında seviye ikinci zirveyi işaret ediyor yakın zamanda. 18 Mayıs'ta 1765'i görmüştük. 1765 doları. Şimdi bunun üzerine gidiyoruz. Şimdi burada teknik olarak yorumlarsak bunun üzerinde bir kapanış olursa yükselişin devam etmesini bekleriz. Şimdi tabii altın neden yükseliyor dersek ilk diyeceğimiz burada herhalde doların zayıflaması. Şu anda dolar endeksinde 96.40 civarlarında bir düşüş eğiliminin devam ettiğini bu noktada görüyoruz. Bir açıdan baktığımızda bu altına oluşan talebin herhalde bir açıklayıcı nedeni olabilir. Ya bunun dışında tabii ki virüs kaynaklı belirsizliğin devam etmesi, aynı zamanda hem merkez bankaları tarafında hem de hükümetler tarafında hala işte güçlü desteklerin var olması, negatif tarafta olan faizler, sıfıra yakın faizler, bunların hepsi aslında ons altın tarafını destekleyen unsurlar olarak bence değerlendirmeli. Bunun dışında ABD ile Çin arasındaki o meydana gelen zaman zaman sürtüşme ki işte az önce de konuştuk, Navarro'nun açıklaması sonrasında artan bir miktar gerilim, sonraki aşamalarda yaratacağı belirsizliğe dair olarak o tarafta da altın yatırımcılarının devam etmesine neden olabilir alımlar tarafında. Burada belki de en önemli söyleyeceğimiz unsur şimdiye kadar merkez bankaları tarafında altın alımı çok fazla olmasa da ETF'ler tarafında ciddi miktarda altın alımı olduğunu görüyoruz. Haziran başından itibaren 38 ton ETF'lerde, yani bu SPDR'de altın alımı gerçekleştirmiş fiziki altın anlamında baktığımızda ve yılbaşından bu yana da ciddi bir artış var. 270 ton sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu tarafta altının bu bahsettiğim nedenlerle birlikte alım yönlü iştahının devam ettiğini görebiliyoruz. Şimdi tabii sonraki aşamada ne olacak? Şimdi virüste ikinci dalga etkisini eğer görmezsek biz ve ilk işaretlerini PMI verilerinden aldığımız toparlanma eğilimi devam ederse, şu aşamada baktığımızda dünyada devam eden bu likidite bolluğu işte belki gerekli yerlere gidiyor ama sıfıra yakın faizlerle birlikte yavaş yavaş enflasyonda da bir kıpırdanma olduğunu görmeye başlarsak yukarı yönlü, bu daha belki orta uzun vadeli süreç olacak. O zaman belki altında da çok daha yüksek seviyeleri de görmeye başlayacağız diye de açıkçası söyleyebiliriz. O yüzden benim için altında şu anki görüntü teknik olarak eğer 1765 üzerinde kalırsa 1800 dolarları ve daha sonra yukarı seviyelerde belki de önümüzdeki günlerde görebileceğimizi açıkçası işaret ediyor. Yani bugünkü görüntüye bakarak bu yorumu yapabiliyorum. Zaman zaman geri çekilmeler olabilir. Fakat 1725-1700 bölgesi üzerinde ben altında bir süre daha tutunma bekliyorum. Olursa eğer geri çekilmeler alım fırsatı yaratır. Sonra tekrardan bahsettiğim nedenlerle yukarı hareketi devam eder diye açıkçası düşünüyorum.
Evet, yani diyorsun ki Barış, bundan sonra düğünlerde altın görmek hayal oldu. <laughs> Herhalde en son gördüğümüz yer değil mi? Altını bir önceki düğün olacak. Bakalım nereye doğru gidiyor bu altın fiyatları, endişe yaratıyor.
Çeyrek altın takmak zorlaşıyor gitgide.
Çeyrek altın yok yani, yok öyle bir şey. Gram altının fiyatına bakacak olursak çeyreği de takmak çok zor gibi geliyor. Peki o zaman Euro dolar paritesini de sana sorayım.
Evet, evet,
Doların gücüne de değindin. Orada Euro dolar paritesi de yine tekrar belli bir 13'lü seviyelerde görülüyor.
evet.
Nasıl yorumlarsın?
Evet, şimdi tabii Euro dolardaki yükselişin en önemli herhalde nedeni yine bahsedeceğimiz PMI verileri olacak. Avrupa bölgesinden gelen bu veriler umut verici oldu. Fransa'nın dediğim gibi 50'nin üzerine çıkmış olması, Almanya ve Avrupa bölgesinin de geneline baktığımızda orada da beklentilerin üzerinde bir sonucun gelmesi bu noktada tabii ki bir Euro paritesini, Euro para birimini olumlu anlamda etkiledi ve Euro dolarda yukarı bir hareket şu anda görüyoruz ki 1.13.43'lere kadar gelmişiz. Ben bu eğer görüntü devam ederse, PMI verilerindeki bu olumlu görüntü açıkçası bu kadar güçlü toparlanmayı da bu kadar beklemiyordum. Özellikle Fransa tarafında 50'nin üzerine doğru bir hareket. Yani bunlar bir de Avrupa bölgesinin özellikle işte Temmuz içerisinde gerçekleşecek yeni bir toplantısı var. Özellikle bu sağlanacak mali teşvikler konusunda anlaşma da ortaya çıkarsa bu birlik olma havasının pekiştirilmesi açısından da önemli olabilir ve pariteyi biraz daha yukarı yönlü hareketini destekleyebilir diye açıkçası düşünüyorum.
Dolar endeksi zayıf devam ediyor. Yani dolardan bir çıkış hareketi görüyoruz. Ya bununla birlikte baktığımızda paritenin bugünkü hareketini herhalde açıklayabiliriz ve yukarı hareketinde devam ediyor ve edebilir gibi de gözüküyor ki 1.13.25 benim izlediğim direnç seviyesiydi bugün. Onun da üzerine geçtik ve sonraki seviyesi herhalde devam ederse bu hareketine, bu beklentilerle 10 Haziran'da görmüş olduğumuz 1.14.20'ler oraya geldikten sonra yeniden ikinci tepe oluşturacak. Ondan sonra tekrardan yönünün ne olacağına dair herhalde yeni gelecek gelişmelerle birlikte herhalde bakmamız gerekecek diye düşünüyorum.
Evet Barış, son bir dakikaya girdik.
Yön yukarı gidiyor.
Evet, son bir dakikaya girdik. Merkez Bankası faiz kararında aslında fiyatladı piyasalar ama sen ne dersin, sence nasıl bir karar alır?
Merkez Bankası'ndan ben 25 baz puanlık faiz indirimi bekliyorum. Orada genel beklenti de o yönde görünen o ki yapılan anketlere göre bakıldığında. Yani Merkez Bankası zaten hani Sayın Murat Uysal göreve geldiğinden beri devam etti sürekli olarak faiz indirimlerine. Ve şu aşamada hani geldiğimiz noktada zaten piyasadaki faizlere de baktığımızda %8'ler civarında seyrettiğini görüyoruz referans faiz oranının. Yani bunun da bence katkısıyla ve Merkez Bankası'nın özellikle enflasyon beklentilerine göre hareket ettiğinden de hareket ederek yoruma kattığımızda bunu, yani faiz indirimi yapması konusunda 25 baz puanlık önünde alan olduğunu bu noktada herhalde söylememiz mümkün. Zaten baktığımızda piyasalarda biraz daha kredi verme konusundaki eğilimin de devam ettiğini görüyoruz. Bu tarz hamlelerin de atıldığını görüyoruz. O yüzden bir destekte bir faiz indirimi daha yapılarak bu noktada Merkez Bankası tarafından aksiyon olarak karşımıza çıkabilir.
Evet.
Ve sonraki süreçte de herhalde biraz daha ufak adımlarla enflasyonun gidişatına bağlı olarak bence takip edeceğiz diye açıkçası düşünüyorum. Ve bu fiyatlanmıştır dediğimiz gibi.
Evet.
Ben çok dolarda çok önemli bir hareket olmasını da beklemiyorum bu sonuçla birlikte.
Kesinlikle Barış. Çok teşekkür ediyorum kıymetli yorum ve değerlendirmelerin için.
Ben
Evet, bu arada bir izleyicimiz de rica etmiş. Şu senin arkanda sarı Murat 124 maketini <laughs> istiyor. Onu sen YouTube'dan artık iletişim sağlarsın izleyicimizle.
tabii tabii.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık tekrar güzel yorumların için.
Sağ olun.
Evet, Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bizlerle birlikteydi bu bölümde efendim. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aradan sonra ayrılmayın. Bolca piyasayı konuşacağız.